Merhaba canlar, Lal Tarot hoş geldiniz. Şimdi aklımdaki kişiyle ilgili bir açılım yapacağım. Şu andaki olayı, durumu nedir? Bu adam ne düşünüyor ya da bu kadın ne yapmak istiyor? Bu kadın şu andaki eylemi ne? Bu adamın şu andaki planları ne? Bununla ilgili şöyle bir ufak bir açılım yapalım. İki tane destemiz var. Pembe destemiz ve mavi destemiz. Pembe destem için seçtiğim oracle'larım. Mavi destem için seçtiğim oracle'larım. Bir de Doreen Virtue'nun melek kartlarıyla, melek tarot kartlarıyla destek atacağım. Şimdi mavi destemi şöyle bir kenara alayım. 3 tane pembe destemden kart çekeceğim. Bakalım aklımızdaki kişinin olayı ne? Kılıç Kraliçesi. Değnek Şövalyesi ve değnek onlusu. Oo, size gelmek istiyor ama çok işi var. Çok yoğun. Çok sorumlulukları var. Şimdi melek kartlarından üç tane daha seçelim. Toprak Kralı. Kılıç Kraliçesi'nin altından Toprak Kralı. Yıldız. Ve suası yani kupası. <clears throat> Şöyle koyalım mı? Ve seçtiğim dördüncü çakra, kalp çakrası, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı ve tapınak yolu. Dedim ya size gelmek istiyor diye. Şimdi canlar, aklımızdaki kişi Kılıç Kraliçesi kartıyla şu enerjiyi veriyor. Ya tamam, ben kendi ayakları üzerinde durabilen, çok sağlam, bakın ister dişil olun ister eril olun, Kılıç Kraliçesi kartı şunu söyler karşınızdaki kişi için. Karşınızdaki kişi de ister dişil olsun ister eril olsun. Zihnimi çalıştırırım, aklımla hareket ederim. Çok sağlam dururum ayaklarımın üzerinde. Tamam, şifacıyımdır, paylaşımcıyımdır, iyi niyetliyimdir. Kötü şeylere gülüp geçerim, tamam. Ama zihin çalıştırıyorum işte. Mantıklı olmaya çalışıyorum. Ve Toprak Kralı haliyle de şunu söylüyor. İster eril olsun, ister dişil olsun karşımızdaki.
İşime bakarım. İyi niyetliyimdir, paylaşımcıyımdır, başarılıyım. Yaptığım her işte başarılıyımdır ve maddi gelirlerim vardır, kazanırım. Kendimden emin bir insanımdır. Ama dördüncü çakrada diyor ki ama kalbim sızlıyor. Kalbim sızlıyor. Çok canım yanıyor. Çok özledim. Değnek şövalyesi. İçimdeki tutku, azim, istek, arzu o kadar fazla ki duramıyorum yerinde. Ona doğru gitmek istiyorum. Ve biliyorum yıldız kartı içinde çok büyük bir umut var. Işığı da görüyorum. Güzel, güzel şeyler olacak. O kalbimdeki acının iyileşmesi için, o ağrının gitmesi için, mutlu olabilmek için benim ona gitmem lazım. Çok canım yanıyor benim. Çok canım yanıyor. Mantıklı olmaya çalışıyorum. Kendimi işe güce verdim. Çok güçlüyüm zaten. Ona gitmek istiyorum ama çok ağır yüklerim var. Çok sorumluluklarım çok fazla. Çok fazla ve kupası. Ama biliyorum ki biz birbirimiz içiniz. Büyük bir aşk bu. Unutulmayacak bir şey. Yani bu aşk çok içinde bulunduğum bu dönem ne kadar zor bir dönem olursa olsun bunun sonunda içimde benim büyük bir umut var. Malım, mülküm, her şeyim olabilir. Her şeyimle tam olabilirim. Çevremde çok sayılıp sevilen bir insan olabilirim ama kalp ağrım var ve umudum da var. Bu işin sonunda elime büyük bir fırsat geçecek. İkimizin eline bu aşk için çok büyük bir fırsat geçecek ve tapınak yolu. Ve biz birbirimizi bulacağız. Kader de bizden yana, ilahi de bizden yana. Bu büyük bir aşk. Ve biz birbirimizi bulacağız.
Diyor. Ve her ne kadar görüntüde işe güce vermiş de olsa kendini, içinde o kalp acısı, o aşk acısı var ve bununla birlikte umudu da var. Bu umut onu iyileştirip ayakta tutuyor zaten. Bu umut onun ne kadar zorlanırsa zorlansın size doğru gelmesinin sebebi o. Ama ortada bir yerde buluşmanız lazım. Sizin de ona doğru biraz yol almanız gerekiyor. Ortak noktada buluşmanız gerekiyor. Çünkü o bayağı çabalıyor, elinden geleni yapıyor gibi görünüyor burada. Benim kalbim acıdı şu an. Çok acıdı, benim kalbim acıdı. Onu böyle dışarıya kendini çok entelektüel, çok böyle mutlu. Ya şu toprak kralının yüz ifadesini ah görebilseniz şuradan. Ya da şu kılıç kraliçesinin yüz ifadesine bakar mısınız? Ne kadar kendinden emin. Dışarıdan böyle görünüyor ama içinde neler kopuyor, neler, değnek şövalyesine bakın. Ha ve dördüncü çakra. İşte bu kart benim <laughs> kalbime artan kart. Kalbi çok yanıyor. Ama işte kupa asıyla bu aşk fırsatını ve tapınak yoluyla da bu kavuşumun olacağını görüyoruz. Çünkü çok çabalayacak. Çok bu büyük şeyler yapması gerekiyor belki ama bazı şeyleri hallettikten sonra şu anda çalışıyor bu arada, uğraşıyor. Bunu bilin. Ortak noktada sizinle buluşmak için çok uğraşıyor. Aklımızdaki kişi. Ay, birinci deste böyleydi canlar. Hadi bakalım ikinci destemize. İkinci destemiz. Aşıklar kartı. Değnek altılısı zafer. Ve kupa üçlüsü, bir toplulukta bir kutlama. Birlikte geçirilen güzel zamanlar anlamına gelebilir bu. Pardon. 3 tane de buradan seçelim. Bugün enerjileri ne kadar güzel.
Denge. 14 numaralı denge. Yenilenme, mahkeme kartı çok çok harika. Ve değnek ası. Şimdi haber, bireysel yetenek, zihinsel süreçler. Zihin kartıdır baykuş. Kaos, kayıp, engel ve sonuçlanma, birikim. Güzel. Şimdi canlar, aklınızdaki kişinin bir seçim yapması lazım ama bu seçim aşkla ilgili. Sizinle ilgili. Birlikte olmalı mı, olmamalı mı? Ve bunu yaparken zihin çalıştırmak için uğraşıyor. Dengeli olmaya çalıştığı aşikar. Biraz burada kendini düşünüyor. Zihin çalıştırıyor. Bilgece davranmaya çalışıyor. Denge sağlamaya çalışıyor kararı verirken. Çünkü bir zafer istiyor haliyle. Mahkeme kartı herkesin her hak edenin hak ettiğini alması için çabalıyor. Hata yapmak istemiyor. Karmasını kirletmek, karıştırmak istemiyor. Çünkü dedim ya, zafer istiyor. Bir taraftan da dediğim gibi kendini bir sizi kaybetmek istemiyor. Sizinle ilgili bir engelle karşılaşmak istemiyor. Aslında hep öyledir ya, bir aşk şeydir. Hani aşkın tanımı nedir? Kaybedildiğinde yerine yenisi konulamayacak bir şey için hissedilen duygudur aşk. Bu sebeple biraz da aşk insan bencildir. Kaybetmek istemez karşısındakini. Neye aşıksa ya da kime aşıksa. İşte adalet istiyor, evet, zafer istiyor ama kendinden yana. Kaybetmek istemiyor çünkü. Doğru kararı da vermek istiyor. Bu sebeple kafasında böyle o dengeyi sağlamak adına, o seçimi yapmak adına ve karmasını da kirletmek istemiyor. Doğru olanı da yapmak istiyor. Bir zafer kazanmak istiyor. Gelgitler var, sürekli bir dengesizlik durumu içinde.
Kupa üçlüsünde şunu anlıyoruz ki arkadaşlarıyla birlikte zaman geçiriyor veya ailesiyle birlikte zaman geçiriyor. Kafasını toplamak adına ne seçim yapacağını düşünüyor herhalde. Ama değnek asında da şunu anlıyorum ki tutkusu, size karşı olan tutkusu, isteği, arzusu kesinlikle tavan yapmış durumda. Ve sizinle ilgili eline büyük bir fırsat geçecek. Bu fırsatı yaratmak için de uğraşıyor aynı zamanda bir taraftan da. Hani siz onu dışarıdan arkadaşlarıyla geziyor, tozuyor, eğleniyor, beni unuttu falan, beni düşünmüyor gibi görebilirsiniz. Düşünebilirsiniz belki. Ama o fırsat yaratmak için uğraşıyor. Fırsat kartıdır biliyorsunuz. Değnek aslar, bütün aslar başlangıç ve fırsat kartıdır. Yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat istiyor. Arzusu tap yapmış durumda sizinle ilgili. Aynı ortamlara girmeye çalışıyor sizinle ilgili olarak. Arkadaş ortamlarında da aynı zamanda. Hani siz onu çok böyle geziyor, tozuyor, eğleniyor falan gibi düşünüyor olabilirsiniz ama şu da olabilir. Sizin bulunduğunuz ortamlara yaklaşmaya çalıştığı için de sürekli kendini dışarılara çıkarıyor olabilir. Ya da işte o size karşı olan tutkusunu dengede tutabilmek adına o tutkuyu bastırabilmek için de dışarılarda geziyor olabilir. Ya da ailesiyle birlikte takılıyor olabilir. Sizden uzak duruyor olabilir. Çünkü petek kartıyla görüyoruz ki bunlar değnek kartlarıdır, ateş kartlarıdır. Bu kartlarda bu istek ve tutkuya karşı koyamayacak. Çünkü gittikçe birikiyor, artıyor bu arzusu, isteği sizinle ilgili. Olumlu bir şekilde sonuçlanması için uğraşacağını görüyorum burada bu kartlarla ben. Ama bir denge sağlamaya çalışıyor. Bu aşk kartıyla başladık. Olumlu sonuçlanmayla bitirdik açılımı ve burada zafer kartı var. Burada da zafer kartı anlamına gelir, fırsat anlamına geliyor. Şu mahkeme kartında büyük bir muhasebe içine gireceğini anlıyoruz bu arada, dengeyi sağlamak adına, olumlu seçimi yapabilmek adına ve bunların hepsi bir süreçtir. Süreç gerektirir. Ama tabii ateş kartları da burada fazlaca olduğu için olayların tıkır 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 işlediğini de anlıyoruz. Bu şeyde, durumda.
Gidişat güzel. Başka ne söyleyebilirim diye bakıyorum. Yani fırsatlar yaratmaya çalıştığını anlıyorum. Sizinle tekrar bir araya gelmek adına. Ama temizlenmesi gereken bazı karmalar da olabilir. Dengenin sağlanması için, zafer kazanılabilmesi için, tekrar bir araya gelinebilmesi için canlar. Süreçtir. Uğraşmak gerekir. Tıkır tıkır bazı şeyler işlemeye başlamış muhtemelen. Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. İkinci destemiz de böyleydi canlar. Görüşmek üzere.